Erzurum, İbrahim Hakkı'nın, Alvarlı Efe'lerin ve daha nice alim, Allah dostunun diyarı. Çifte Minareli Medrese'nin Yakutiye, Ahmediye, Kurşunlu, Pervizoğlu, Şeyhler ve Kadıoğlu medreselerinin şehri. İslam'ın Anadolu'ya şeref verdiği ilk durak. Bugün Erzurum bu değerlerine bir değer daha katmanın şerefini yaşıyor. Nizamiye Eğitim Kurumları. Selçuklu'dan Osmanlı'ya intikal eden ilmi silsile, kopmuş olduğu yerden tekrar birleştirilerek nesillerimizi geleceğe bağlayacak. İslam ümmetinin kadim geleneği, yeni bir solukla bu topraklarda yeniden ve daha gür bir sesle yankılanacak. Seleflerinin açtığı yoldan yürüyerek. Büyük devlet adamı Nizamül Mülk'ün banisi olduğu Nizamiye medreselerini örnek alan kurumumuz, ilim tedris yolunda Nizamiye medreselerinin bir devamı niteliğinde olacak. 2016 yılında Bismillah diyerek dualar eşliğinde temelleri atılan dev külliyemiz 61 dönüm arazi üzerinde kurulacak. Tamamlandığında 5000 ilim talebesinin yuvası bir medrese haline alacak. Nizamiye Eğitim Kurumları olarak inşa ettiğimiz külliyemiz, devasa bir eğitim merkezi olmanın yanında büyük bir sosyal tesis olarak da adlandırılabilir. Medresenin İslami kimliği kurduğu, İslam'ın dünya görüşünü inşa ettiği bilinen bir gerçektir.
Kur'an okumayı çok seviyoruz.
Nizamiye medreseleri bu kutlu yolda karanlıkları nura çeviren bir meşale oldu. Kadim geleneğin usulü ve füruğunu bilen, karşı karşıya olduğu çağın kabullerinden ve anlam dünyasından haberdar olan ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem hizmet ve önderlik edecek vicdanlı, faziletli, ilmi donanımı kuvvetli müminler yetiştirmek temel hedefimiz. Vatana, millete ve ümmete hayırlı olacak nesiller yoğun bir eğitim sürecine dahil olacaklar.
İlahi senin rızanı umarak burada toplandık, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Kutsi hadisinde buyurdun ki ben kulumun zannı üzereyim. Seni Rahim ve Gafur biliyoruz. Rahmet ve Gufran ismi şeriflerine tecelli eyle. Amin. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi.
Köklerini mazinin ihtişamlı kurumlarına dayandıran Nizamiye Eğitim Kurumları geleceği bu mirasın üzerinde inşa edecek. Nizamiye Eğitim Kurumları olarak gayemiz binlerce hafız ve İslam alimini bu külliyede yetiştirmektir.
Son 200 yıldır dünyayı tasallutu altında tutan Batı artık varlık krizine girmiştir. Nizamiye Eğitim Kurumları bu hakikatin bilincinde olarak yola çıktı. Omuzlarına aldığı yükün farkında olduğu için iddiasına yaraşır bir külliyede tedris faaliyetini sürdürmektedir. Bu tedris faaliyetinin birbiriyle ilişkili ve birbirini besleyen alt birimleri şöyledir. Külliyemizin temel eğitim alanından biri hafızlıktır. Kur'an-ı Kerim'i tertil üzere hıfzedip amellerini ona göre düzenleyecek, bir anlamda onun talebeleri olarak yetişecekler.
Geceliğin saat 3 civarı kalkıp teheccüd namazımızı kılıyoruz. Peşine 45 dakika 1 saat yakın bir dersimiz var. Yani ders çalışıyoruz onun peşine. Onun peşine sabah namazını eda ediyoruz. Sabah namazının peşine bir kaylule uykusu yapıyoruz. Dinlenme amaçlı. Peşine uyanıp kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltımız Allah razı olsun onlar da en iyi şekilde hizmetlerimiz karşılanıyor. Kahvaltının peşine inip Silsile-i Şerif'i okuyoruz. Onun peşine derslerimize geçiyoruz. Böyle 45'er dakika aralıklarla teneffüslerimiz oluyor. Kuşluk saat 10'da, saat 9'da kuşluk vaktimiz oluyor. Yarım saatlik kuşluk namazımızı eda ediyoruz. Peşine öğleye kadar aynı şekilde 45'er dakikalık dersler yapıyoruz. Öğlenin peşine yemeğimizi yiyip peşine namaza çıkıyoruz. Namazın peşine aynı şekilde ikindiye kadar derslerimiz devam ediyor. İkindiden sonra akşamleyin hafızlık dersi vermek için Kur'an dersimizi çalışıyoruz. Orada 1-1,5 saatlik bir vaktimiz var. Akşam namazının peşine de buraya gelen özel hocalarımız bizim hafızlık derslerimizi dinliyor. Yatsı namazına kadar. Yatsı namazında da yatsı vakti geldikten namazımızı kılıp yatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Erzurum kilidi mülk İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum, olsun Erzurum.
Bu çalışmalarımıza medrese olarak devam etme ısrarımızın birçok sebebi var. Bir taraftan küresel Haçlı güçleri İslam topraklarını ya işgal etmekte ya da yerli kuklalarıyla sömürmekte. Diğer taraftan da yine geçmişte olduğu gibi herhangi bir eylemde bulunmayan batıl fırkalar Müslümanların beldelerinde ehli sünnete saldırmaktadır. Her iki saldırıda karşı konulması uzun vadeli bir mücahadeyi gerektiriyor. Bu yetmezmiş gibi Haçlı sürüleri de ümmetin topraklarını işgale çalışıyor, zahiren Ehl-i Beyt'e saygı gösterdiklerini iddia eden batıl fırkalar ümmetin aziz değerlerine saldırıyordu. Tasvir ettiğimiz bu durum günümüze ne kadar da benziyor. Tarihi tecrübesiyle sabittir ki bu ancak ve ancak ilmi ve fikri bir donanımla mümkün olabilir. İşte Nizamiye Eğitim Kurumları bunun için var. Örgün eğitimlerine devam eden talebelerimiz ise bir yandan okullarına devam ederken diğer yandan da Hafızlık Eğitim Merkezimizin eğitimlerine katılarak hafızlıklarını tamamlayabilecekler.
الذين سبقت لهم منا الحسنى لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Vahyin dili olan Arapçayı öğrenmek, İslami ilimleri, İslam kültürünü daha iyi anlayabilmeleri ve ümmetin diğer alimleriyle diyalog kurabilmeleri için faydalı olacaktır. İhya, sonrasında da inşayla milletimizin, ümmetimizin kutlu geleceğini kurabileceğiz. Nizamiye medreselerinden aldığı ilhamla ümmetimizin geçmişini doğru anlayan, bugünü doğru okuyan ve geleceği de hakkıyla inşa edebilecek nesiller ancak böyle bir niyet, iştiyak ve ihtimamla yetiştirilebilir. Eğer Müslümanlar olarak geçmişimizin ilmi birikimini ihya edebilir ve bunu özümsedikten sonra yeni bir formatta inşa edebilirsek, istikbal mutlaka İslam'ın olacaktır.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Salih niyette çıktığımız bu yolda sahih neticelere varmak temel duamızdır.